Islahın nakaratını sen söyleyeceksin kanka, ona göre.
Dur.
İki delikanlının
Dur, bu değil.
son üç dakika kanka. Eğlen, gül, hoşnut ol, camdan dışarıya bak.
Dur, bu değil, bu değil.
Sen Simon Falette dikkat et. Seni kendi silahınla Rodriguez'le vuracağım.
Bunu da dinleyin ki oynamadı.
En son buna benzer bir şeye insanlık ta bilmem kaç.
Yok, bu değil.
Rodriguez Galatasaray maçlarında oynamaz oynamaz değil.
Oynamadı da yani. <laughs> Oynamamış gibi bir şeydi. Bulamadım neyse Instagram.
Ne kadar ırgalara.
Üç oldu, aman Allah'ım, Falcao neler yapıyor Muşta'nın Fenerbahçe'sine. Konuşur konuşur dururlar ama.
When your keeper's in this kind of
Ufuk Çakar. Ay dört oldu dört. Onyekuru. <laughs>
Goalkeeper. Well, goodness me, talk about efficiency in attack. They have scored again.
Şimdi de sahasında yeniyorum.
Just widen the
Ayıptır. beş sıfır yenilmişim adım neydi?
Kanka evet, defansı iyi öğrenmişsin. Tebrik ediyorum ama şunu da bil, Fenerbahçe gerçekten çok kötü kanka. Vallahi çok kötü. Ayağı yok kanka. Görmüyor musun? İçinden geçiyor Belhanda.
Kanka vallahi ben FIFA birden beri, bak FIFA bir çıktı. İsa ile oynuyorduk o zamanlar. <clears throat> Ben yine Galatasaray'ı seçiyordum. Galatasaray iyisiyle kötüsüyle benim hep tercihim oldu. Ağlamayacaksın, şikayet etmeyeceksin.
Arkadaşlar Şehinşah hakemi Kuddusi Müftüoğlu'nu satın alarak FIFA'da beni yenmeyi başarıyor. Nasıl yapıyor bunu bilmiyorum. Ee, ama gerçekten dakika ikide bana verilen kırmızı kart tamamen Şehinşah'ın oyunudur. Bunu bilin.
Ne yapıyor acaba arkadaşlar? Son on gündür böyle. Kalbimin direği. Ne yaptın? Uyku hapı kullan. Çat diye yatırıyor insanı.
Öyle yapacağım çünkü uyuyamıyorum.
Restat'a gidiyorum. Uykuyu çok seviyorum.
Ya altı, altı buçuk.
Yeah, rockin' the show. What? Got on like whoa. What? Fucking these hoes.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Be! Yes be! Ne oldu?
Oha, kafadan geçti. Kafadan geçti.
Uzak uzak uzak, çok yakından. Bir, iki, üç. <gasps> Tam isabet be! Şimdi bende sıra. Bir, iki, üç. Yes!
Değmeyeceğim çünkü ölürüm sana değersem. Güzel oldu. Şu an değebilirim.
Orada zıplaman gerekmiyor muydu?
Zıplama yok.
Bu kadar zor olmamalı anneciğim ya. <laughs> Gel ben toplarım gel. <laughs> O yer.
Ne kadar ırgalara.